Merhaba arkadaşlar, Oyuncu Arda'ya hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar sizinle birlikte evet, adını unuttum oyuna. Evet, adını unuttum ve siz zaten arkadaşlar birazdan göreceksiniz. Evet, böyle bir yere başladık. Bunu no diye kabul artık biz oyunu biliyoruz. Tabii siz hiç izlemediniz bu bölümleri. Evet, biz direkt şimdilik evet direkt hayvanların içinden geçiyoruz. Evet, insanı gördüğünüz gibi bıçakladık. Bir tane daha orada, bir tane daha görüyorum, onu unutamayacağım. Evet, tamam. Şimdi arkadaşlar bizim hemen bir tane ağaç kıralım. Sonra arkadaşlar balta yapacağız. Bir tane ağaç kıralım, sonra arkadaşlar balta yapıp bir sürü ağaç kıracağız. Evet, ilk olarak bir ağaç kırmamız gerekiyor. Kral akşam oluyor ya. Hiç sevmiyorum şu an. Göstereceğim birazdan hepsini. Evet, açıyoruz. Evet, şimdi direkt arkadaşlar hiç yorumlayalım. Şimdi direkt alıp buna koyalım ve bir tane şey yapalım. Evet, böyle daha da hızlı kırabilmek için hızlıca birkaç ağaç kıralım şimdi. Evet, ve son arkadaşlar iki ağaç daha kıracağız. Bir bu ağacı ve sonra bu ağacı kırabiliriz sonradan. Evet, kazmamız kırıldı. Evet ve şimdi de son bunu alalım. Evet ve bunun fidanını da alıyoruz. Şimdi evet, koyun. Koyun. Evet. Koyunlarla yatak yapacağız arkadaşlar. İşte. Evet, işte bu. Koyunlarla yatak yapacağız. Şimdi bir dakika. Üstünden kırpıp. Koyun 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 koyun. Ah, koyun bana oyun oynuyor arkadaşlar. Şimdi hemen yatağımızı yapalım bari. Hemen hemen hiç arkadaşlar riske atmayalım kendimizi. Evet, biz yok, bu yedekte kalsın. Hop. Evet, 18 tamam, süper. Hop, şunları değiştirelim direkt arkadaşlar. Hop şöyle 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 şöyle, evet. Hızlıca değiştirelim. Evet. Böyle yapalım. Şu elimizi düzenleyelim biraz. Hop şöyle şunu yatağımız, bunu buraya. Buraya, bunu buraya. Tamam. Hadi devam edelim. Hatta bir de arkadaşlar son bir tane no. Yapalım da. Biz bunu bir tane alalım. İki tane kazma, iki tane şey yapmak istiyorum.
Hızlıca baltalarımızla ağaç kırmaya devam ediyoruz. Bir sürü ağaç kuracağız. Sonra bayağı ağacımız olduğu için artık arkadaşlar bir sürü eşya yapabileceğiz. Ben sonradan bu balta kırdıktan sonra zaten bu diğer baltayı yedek tutacağız. Evet. Bu baltayı da çevirelim şimdi. Bundan sonra arkadaşlar ne? Yedek tutup evimizi yapacağız. Ve sonra sanırım arkadaşlar bölüm biter. Çünkü bölüm biter yani sanırım bana. Evet ve bir tane ekstradan. Tamam. Bir tane ekstradan kalsın, şunu şöyle koyalım. Evet ve şunlar hiçbir yemeğimiz yok ama biz direkt bir dakika acıktık ama yemek istemiyor canım. Şu odun da gözümde kaldı. Evet, burada yine koyun cumhuriyeti var. Öyle öldüresim geliyor ki. Evet, şimdi güzel bir alan bulmaya çalışıyorum şu anda. Düz bir alan. Tabi bulamazsak da kendim açacağım. Bulamadım, o yüzden kendim şuraya açıyorum. Ben niye bunu kullanıyorum ki? Bulamadım, o yüzden kendime güzel bir alan açıyorum. Bunları kırıp kendime güzel bir alan alacağım. Evet, sonra sanırım bölüm falan bitiririz iyice. Git bakayım. <coughs> Bunu da alıp. Evet, şimdi hemen tahtadan evimizi yapıyoruz. Şöyle olsun. Buraya sonra kapatacağız birazdan. Aa, evimizi yapacağız ama kaçıyorum. Evet, yaptık. Alta girip evimizi hızlıca yapmaya çalışıyoruz şu anda. Tabii bildiğimizin en iyisini yapmaya çalışıyoruz. Yapamıyorum. Şunu kıralım direkt. Evet, hızlıca hızlıca, evet, tam tam gazla evimizi yapmaya devam. Evet, hızlıca evimizi yapıp sanırım bölümü yok, bitirmeyiz hızlıca. Hop hop, buradan bir tane kapı alalım. Evet. <coughs> No, evet, teklif geldi. Evet, güzel. Şimdi hemen arkadaşlar hemen kendimize chest yapalım. İki tane. Chestleri birleştirip büyük chest yapalım. Evet arkadaşlar, şunu şöyle. Evet, en son chest'imizi koyalım. Su koyalım. Evet, tap tap, bir dakika, tap tap diyor. Bunu ne yapacağız? Evet. Güzel. Burada chest'imizi buradan koyabiliyorum. Hızlıca bunları koyacağız. Şimdilik elimizde bir şey olmasın. Bir dakika, bu yatak dışında. Evet, şimdi de yatağımızı buraya koyup uyuyoruz. Evet arkadaşlar, bölüm bu kadardı bence. Yani şu ana kadar iyiydik. O yüzden yorum atmayı ve like atmayı, ay, özür dilerim arkadaşlar. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bay bay.
Dit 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 dit.